Evet arkadaşlar, bir videoyla daha karşınızdayım. Kısa ve anlaşılır bir video çekmeye çalışacağım bu videomda. Bu videomda Sun iki bin marka ONGRID inverterin bir günlük evimize enerji katkısını anlatmaya çalışacağım. Sabah yaklaşık saat yedi gibi enerji vermeye başlıyor. Güneşin geldiği açıya göre öğlen yükseliyor. Havanın durumuna göre bulutlu, yağmurlu, ona göre enerjisini veriyor. Daha önceki videolarımı izlemeyenler için kısaca anlatayım. Cihazımız dört adet üç yüz yirmi watt monokristal güneş panellerine bağlı. İkili seri halde. İki paralel. Yaklaşık olaraktan bin iki yüz watt gibi bir civarda bir şey enerji verebiliyor. İster, istenirse ikili seri halde üç paralel güneş paneli bağlanabiliyor. üç yüz yirmi watt olaraktan. Toplamda iki bin watt güneş paneline bağlayabiliyorsunuz. doksan voltu geçmeyecek şekilde. on iki voltluk panellerde dört seri yapabiliyorsunuz. Toplamda iki bin wattı geçmeyecek panellerin gücü. Cihazımız şu an gün döndüğü için elektrik vermiyor. Şurada altta görüldüğü üzere tam net göremiyorsunuz. Şu an ev tüketimi üç yüz otuz watt. Panellerden gelen sıfır. Eve bastığı enerji sıfır watt. Daha önceki videolarımı izlerseniz güneş olduğundaki videolarını da görebilirsiniz. Bu videoyu sadece bir günde ortalama bir güneşte dört tane panelle eve ne kadarlık bir enerji bastığını göstereceğim. Bunda üç aşağı beş yukarı fiyatlandırmasını ve aylık kazancımızı bahsedeceğiz. Bu invertörümüz limiter sayesinde şebekeye enerji basmıyor. Yani gidip şirketle anlaşmanıza falan gerek yok. Kendiniz kurulumunu yapabilirsiniz. Kendiniz uygulamasını yapabilirsiniz. Tabi birazcık bilgi sahibi olaraktan ve videolarımı izlerseniz bilgi sahibi olabilirsiniz. Diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. üç aşağı beş yukarı kurulumu kendiniz yapabilirsiniz. Tabi sigortasına, işte güvenlik prosedürlerine dikkat ederek. Yani her videomda parafatur diyorum. Hiçbir sistemde parafatur kullanılmıyor Türkiye'de. Küçük sistemlerden bahsediyorum. Sadece bir tane sigortayla yetiniyorlar. Bazıları ikinci bir sigortayı koyuyorlar. O da çok nadir koyuyorlar.
Benim bütün sigortalarım gelen, çıkan panelleri, parafatörü hepsi mevcut. En önceliğimiz güvenlik, sonra enerji tasarrufu. Daha önceki videolarımda da zaten göstermiştim menü bölümünü vesaire. Onları tekrar etmeyeceğim. Sadece bir günde şebekeye ne kadar enerji sağladığını göstereceğim. Altta gördüğünüz üzere şurada Today yazan günlük, yani yirmi dört saatte, gece veremiyor zaten. yirmi dört saatte verdiği enerjiyi gösteriyor. Saat bölümüne bakmayın çünkü kendi cihazın saati ayarlı değil. Daha önceki videolarımda da söylediğim gibi geceleri saat dokuzdan sonra, akşam dokuzdan sonra cihaz kapanıyor. Zaman saati saat vasıtasıyla sabah saat altı gibi tekrardan açılıyor. Zaten yedi gibi güneş doğuyor. Bu sayede cihazımız geri enerji sarfiyatı yapmamış oluyor. Bir günde yaklaşık olaraktan iki buçuk K W gibi bir enerji sarfiyatı sağlamış şebekeye. Yani ev tüketimine iki buçuk kilowattlık bir enerji vermiş. Şebekeden çekmemiz gereken enerji panellerden almışız. Gördüğünüz üzere şu an evin dört yüz wattlık bir tüketimi var. Dolaplar vesaire çalışıyor. Gece tüketimi bu. Gündüz daha farklı oluyor. Bu tüketimi çoğaltmak için, çünkü panel gücünüz bunda çok önemli. Panel gücünüz ne kadar yüksek olursa enerji sarfiyatına desteğiniz o kadar yüksek olur. Nasıl olur? Çamaşır makinesini, bulaşık makinesini akşam değil de gündüz çalıştırmanız, işte saat on bir ile iki arası veya on iki ile üç arası çalıştırmanız ongrid sistemlerde çok önemli. Diğer sistemde de tabii, offgrid sistemde de çok önemli tabii de ongrid sistemde daha bir önem arz ediyor. Elinizden geldiği kadar elektrik sarfiyatını gündüzlere yaymanız gerekiyor ve güneşin en yüksek olduğu vakitlere yaymanız gerekiyor. Şurada gördüğünüz üzere yaklaşık beş yüz altı yüz wattlık bir bölümü var. Şurada yükselmiş. Diğerleri yaklaşık iki yüz elli watt civarında gidip gelmiş. Bu beş yüz wattlık bölümünde çamaşır makinesi büyük ihtimalle ısıtmaya geçti. O zaman bu kadar yüksek çekti. Normal vakitlerde işte dolap, iki tane dolap var. İki tane dolap çalıştığı zaman yüz iki yüz watt, üç yüz watt bir şey çekiyor zaten. Bu sarfiyatları güneş varken tamamını panellerden karşılıyor.
Eğer yetmediği zaman şebekeden çekiyor. Fazla geldiği zaman limiter sayesinde fazlasını şebekeye basmıyor. Artı bir ücret ödememiş oluyorsunuz. Bu sistemi yapmak yani basit. Ama dikkat etmeniz gereken bazı hususlar var. Sigortalara mutlaka dikkat etmeniz lazım. Topraklamaya çok özellikle dikkat etmeniz lazım. Ve bağlantılarına dikkat etmeniz gerekiyor. Zaten diğer videolarımı da izlerseniz rahat bir şekilde böyle bir sistemi kendiniz kurabilirsiniz. Biraz maliyetli oluyor. Çünkü neden? Dolar yüksek. Cihazlar dışarıdan geliyor. Birçok aparat dışarıdan geliyor zaten elektronik olaraktan. Ondan dolayı maliyet yüksek ama ongrid sistemlerde akü kullanılmadığı için geri dönüşüm süreleri daha kısa. Maliyet düşüyor. Geri dönüşüm, geri dönüşüm süresi ona nazaran kısalıyor. Off-grid sistemlerde geri dönüşümler daha uzun. Aküler çok pahalı olduğu için. yüz amperlik bir akü bin üç yüz bin dört yüz lira. Bunun yerine panel alıp sisteminizi büyütüp ongrid sistem yapmanız daha akıllıca şu zamanda. Tabi elektrik problemi olmayan yerler için söylüyorum. Elektrik problemi olan yerlerde mecburen aküyü kullanmak gerekiyor. Daha farklı cihazlar da var. Bunları zaten yorumlarda bahsediyorum diğer arkadaşlara. Diğer videolarımı da izlerseniz, ayrıca da kanalıma abone olursanız beni mutlu edersiniz. Diğer video, videolarımdan da istifade etmiş olursunuz. Yarışlı videolar çekmeye çalışıyorum sizler için. Hem kendi sistemlerimi düzeltiyorum, hem kendi yeni sistemler yapmaya çalışıyorum. Kendi faal olaraktan kullandığım bir sistem. Hani sadece video çekmek açısından yaptığım bir sistem değil. Kullanılan bir sistem. Sorulara da gayet bir şekilde cevap verebiliyorum. Yardımcı olmaya çalışıyorum diğer insanlara. Hani soru sorup da cevap alamayan bir kanal değil. Herkese en ayrıntısına kadar vaktim olduğu sürece, geç de olabiliyor bazen. Vaktim olduğu sürece cevap vermeye çalışıyorum. Videomu izlerseniz, beğenirseniz, paylaşırsanız çok mutlu olurum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şimdiden çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Kapanış konuşmasını yapmıştım ama bir husustan daha bahsetmek istedim. Yaklaşık bir günde iki buçuk kavalık bir güç vermiş eve. Bu da ortalama bir lira olaraktan baz alırsak bir kilobaytı yaklaşık iki buçuk lira gibi bir, yani bir günlük iki buçuk lira gibi bir elektrik tasarrufu sağlamış oldu bize. Tabi güneş, havanın güneş olması, panel sayısı buna etkili. Tabi güneş takip sistemli olmuş olsaydı bu rakamlar ev kullanımına göre değişir bu. Evdeki anlık olaraktan tüketiminize göre değişir. Mesela işte üç yüz liralık fatura gelen bir evin tüketimiyle, anlık tüketimiyle işte yüz lira, yüz elli lira gelen bir evin anlık tüketimi bir olmuyor maalesef.
Tüketiminize göre panel sayısı ve cihazı seçmeniz daha akıllıca olur. Bunları da hani size bir öneride bulunmak istediğim zaman bunları bilmem gerekiyor. Yorumlarınızda da bu şekilde bunları anlatırsanız nasıl bir cihaz seçmeniz gerektiğini, hangi cihazı almanız gerektiğini, nasıl bir sistem kurmanız gerektiğini size anlatırım. Ve kurulumunda da yardımcı olmaya çalışırım. Hani gelerek değil de anlatarak kurulum yardımcı olmaya çalışırım. Birçok arkadaşıma da yardımcı oldum. Telefon numaram zaten yorumların altlarında var. WhatsApp üzerinden yardımcı olabilirim. Gün içinde çalışıyorum çünkü başka bir işte. Gün içinde iki buçuk liralık bir kazancımız olmuş. Bugün ortalama bir güneş vardı. Tabii panel sayısını arttırdığınız zaman, iki panel daha eklediğiniz zaman daha farklı olur. Ve tabii tüketiminizi gün içinde yapmanız gerekiyor. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Ortalama olaraktan hesapladığımız zaman, günlük iki buçuk liradan hesapladığımız zaman yaklaşık olaraktan aylık aylık baza vurduğunuz zaman yetmiş beş lira gibi bir şeye tekabül ediyor. Yani yaklaşık yüz lira fatura gelen adam yetmiş beş lirasını tasarruf sağlamış oluyor. Ortalama işte fiyat yükseldiği zaman, fatura fiyatı yükseldiği zaman iki yüz lira üç yüz lira gelen bir adamın gün içindeki tüketimi daha fazla olacağı için bu rakam daha yukarı çıkıyor ve sistemin geri dönüşüm süresini kısaltıyor. Videonun sonunda bunu da eklemek istedim. Çok teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.